Çocuğuma bak, çocuğuma bak.
Emrah bölsek oradan Emrah.
Orada Suna sen yarıdan şey yap. Söyle. Şuradan. Önce buraya geliyorsunuz bu tarafa. Burada aradığınız kitabı yazıyorsunuz. Yazmıyorsanız bize soruyorsunuz, yazamıyorsanız ne istiyorsanız önce burada danışıyorsunuz. Biz size buluyoruz onu. Ondan sonra içeri doğru gidiyoruz. Bu arka tarafınızda kapıdan girdiniz ya, onlar sayılıyor. Kim giriyor, kim çıkıyor diye sayılıyor. İstediğimiz kitap olduğu zaman gelip burada raflardan alıyoruz. Böyle yavaş yavaş yürüyelim. Bizde çalışan abilerimiz, ablalarımız size yardımcı oluyor. Bak bekliyorlar. Siz istediğinizde size o kitabı da bulup veriyorlar. Duyuluyor değil mi benim arkadaşlar? Çok teşekkür. Buralarda bizim çalışma odalarımız var. Giriyorsunuz. Bizim
Yapılıp çıkarılıyor. Geri getirdiğinizde de aynı şekilde işlemi yapılıp geri alınıyor. Ee, bilgilendirilmiştir. Özel olarak burada saklanıyor. Burada olan arkadaşımızdan izin alarak eğer ki o kitabı kullanabiliyorsanız buradan. Ayrıyeten bu odamızda görme özürlü arkadaşlarımız için kitaplarımız da var. Onlar da gelip yararlanıyorlar.
yirmi dört saat açık. Kesintisiz yirmi dört saat hizmet ediyoruz. Her zaman bekliyoruz. İşte böyle geliyor gençler. Çocuk kitaplarını istediği zaman mesela bir tane vereceğim bir kitap. Mesela bakın çocuk kitaplarımız geliyorsunuz burada kaydınızı yapıyoruz. Böyle çocuklar gelip okuyorlar ya da götürüyorlar.
Şimdi bunu alıp evine gider, okur, ondan sonra tekrar iade etmek şartı.
Ee, dünyanın her yerinden geliyor. Her yerinden kitap geliyor. Türkiye'den, Avrupa'dan, aklına neresi gelirse böyle inelim benim kadınım. Hemen her yerden.
Kişiler yine kitaplar gibi istediği filmin numarasını bulup buradaki arkadaşlara söylüyor. Arkadaşlar.